Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Malumunuz ki on dört Eylül Cumartesi gecesi Mevlid Kandili kutlanmakta. Mevlid Kandili denmesinin sebebi de Peygamberimizin doğumudur. Elbette Peygamberimiz kendi doğumunu kutlamamıştır. Eğer öyle bir doğum kutlamış olsa o doğum günü olurdu. Peygamberimiz ve dört halifenin ardından Emeviler ve Abbasiler döneminde böyle bir doğum günü kutlaması yoktur. Peygamberimizin vefatından üç yüz üç yüz elli sene sonra bugünkü Mısır'da Şii devleti olan Fatimiler tarafından böyle bir e, kutlama başlatılmıştır. Tabii, tabii ki tarihlerinde e, biliyorsunuz İslam yaşantısının bu tarihsel dönemlerinde e, içtihatlarda, yani açıp genişletip daha iyi anlaşılması için Sünniler ayrı bir tarih olarak belirlemiş, Şiiler ayrı bir tarih olarak belirlemiş. Peygamberimiz miladi, yani İsa'nın doğumundan beş yüz yetmiş birinci senesinde dünyaya gelmiş. Fakat Peygamberimizin bu doğumunu kutlama Mevlid Kandili adı altında kendisinin Hakk'a ulaşmasından üç yüz üç yüz elli sene sonra olduğundan tarihi kaynaklara göre Rebiülevvel on ikinci on birincinin on birinci e, tarihinin on ikinciye bağlanan gece olarak Sünniler kutlamakta. Şiilerse on yedisinde Mevlid şiirleri, kasideleri okunarak kutlamakta. Günümüzde ülkemizde gerek Sünnilerin olsun, gerek e, Şiilerin olsun toplam bu e, bir haftalık tarih arasına her iki tarafı da kabul ederek bu haftayı, ki bir haftadır, Kutlu Doğum Haftası olarak kutlamakta. Fakat bizi ilgilendiren tarafı tabii zahirde olan bu peygamberi doğumun batındaki yaşantısı ve anlamı. Yani bizlerde Muhammed ne zaman doğacak? Alemde İsa'nın doğumundan, yani miladi takvime göre beş yüz yetmiş bir yılında Peygamberimiz doğdu. Doğan Hazreti Muhammed, Kesreti Muhammed. Alemde, yani zahir yaşadığımız alemde unsur olarak bu böyle Peki bizim batın olan enfüsümüzde yeri neresi? Yine makamlara baktığımız zaman her zaman sohbetlerimizde söylemekteyiz. Ee, Muhammed'in doğması kişide makamlar cihetiyle Hazretül Cem'dir. İşte enfüste, yani kişilerin enfüsünde esas Mevlid Kandili de Hazretül Cem'e gelip kendisindeki Muhammed doğduğu zaman, yani Muhammed nedir anlaşıldığı zaman karanlığı, yani gecesi kandillenmekte. Yani kandil ne demektir? Geceyi aydınlatan bir ışıktır. İşte aydınlanmış oluyorsun. Fakat yine buraya takip ettiğimiz zaman enfüs ve afak cihetiyle bakıyoruz. Buralara aklınız karışmasın. Enfüs iç demek, afak dış demek. Yani bizim seyrettiğimiz bu alem afak ama bizim iç dediğimiz düşünce, zihin, bilinç yapılarımızda enfüs demektir. Afakta Muhammed doğmuştur. Sonra ona vahiy gelmiştir. Sonra miraç yapmıştır. Sonra hicreti gerçekleşmiştir. Mesela alemde onun hayatına baktığımız zaman Regaib Kandili, Miraç Kandili, Beraat Kandili, Kandili gibi hadiseler görülmemekte. Ama vahiy, yani vahyin başlangıcı olan Kadir Gecesi olarak adlandırılan bizde İnna enzelnahu fi leyletil kadr suresinde geçtiği gibi Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin sen? Halbuki Miraç da yine bir gece hadisesidir. Çünkü İsra suresi birinci ayetinde başlayarak Miracı anlatır ki İsra demek e, gece yolculuğu demektir. Hep geceyle bahsettiği için bu işleri, yani geceden kasıt karanlıktır, onun aydınlanması demektir. Evet, alemde e, Muhammed doğar, gerekli adımlar takip edilerek vahiy olur, miraç olur vesaire gider. Peki bizim enfüsümüzde, yani düşüncemizde, bilincimizde, zihnimizde bu işlev nasıl görür? Önce zikir ile rağbet edilmek vardır ki regaib kandilidir. Sonra da tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat dediğimiz fenafillah'ın üç mertebesi miraç edilir. Fiilini, sıfatını veren kişi zatını da hakkıyla verirse orada beraatı gerçekleşir. Yani tövbesi olur, affı olur.
O her fena mertebelerinde her zaman bahsettiğimiz tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat diyoruz. Onların aralarında e, şuhutları vardır. İşte tevhid-i efalde fena efal, cennetül, e, fena efal, tecelli efal, cennetül efal. Sıfatta fena sıfat, tecelli sıfat, cennetül sıfat. Zatta da fena zat, tecelli zat, cennetül zat diye şuhutlar vardır. Yani kademeler vardır, mertebeler vardır. Fenası, yani ister fiilde olsun, ister sıfatta olsun, ister zatta olsun. Fe, fena efal, fena sıfat, fena zat dediğimiz zaman e, fiilde fena fiil, e, fiiller benim değilmiş. E, sıfatta fena sıfat, sıfatlar benim değilmiş. Zatta fena zat, bu vücut benim değilmiş anlamına gelir. Fiilde tecelli fiil, benim değilmiş dediğin Allah'ınmış dersin. Sıfatta benim değilmiş, sıfatlar benim değilmiş fena ettiğin zaman tecellisi gelir, Allah'ınmış dersin, kabul edersin. Zata da gelince fena zatta bu vücut benim değilmiş, e, mevcudun içinde yani Allah'ınmış idrakı oluştuğunda artık orada bir vahdet oluşur. Kişide ikilem kalmaz. Geçmiş günahlarını, yani hatalarının hata olmadığını, olması gereken bu mecraya kadar kendisini sürükleyen bir mecra olduğunu tefekkürüyle idrak edecektir. İşte burada geçmişini e, affeden insan, bir takım insanlarda, bir takım yaşantıdaki olaylara e, kusur olarak gören, neden bu benim başıma geldi, neden ben böyle oldum, neden böyle bir zorlu hayat yaşıyorum dediği meselelerin e, üstesinden gelir. Demek ki o zorluklar, o olumsuzluklar onu bu anlayışa getirmek içinmiş. Ne oldu? Şükretmeye başladı. Şükür aynı zamanda affetmektir. Bütün yapılan işlerin, bugüne kadar yapılan işlerin iyi olsun kötü olsun, hepsinin fiili, sıfatı, zatı Allah'ınsa Allah kötü iş işler mi? Her şeyi bir plan dahilinde yapmakta. İşte sizin üzerindeki tecelli de sizi düşünce, bilinç ve zihin yapınızla kendini bildirmek ve sizden kendini açığa çıkarmak içindi. Bir tohum içeride ağaç saklar diyoruz ama o ağacın açığa çıkması da Bir takım tecelliler olacak değil mi? Yani tohum toprağa gömülecek, ona su verilecek, ona ısı verilecek, ışık verilecek ki filizlensin, o koca ağaç olsun ve zaman istiyor. İşte sizden de e, Allah yani hak açığa çıkacak. Yani açığa çıkan sıfatlar olduğu için Muhammed açığa çıkacak. Demek ki zatta e, insan abut mabut bir olduğu zaman, yani e, vahdaniyet oluştuğu zaman e, şükretmeyle beraber, çünkü geçmişteki bütün olayları artık hep olması gerektiği gibi gördüğümüz için, bizim buraya gelmemiz içinmiş bu olaylar. E, insan bir mutmain oluyor, rahatlıyor. Hepsini yapan Allah'mış zaten. E şimdi Allah'a mı suçlayacağız yani? Kendisinin dahi yaptığı bir takım takıntıları varsa, ben hayatımda işte şu kişiye karşı hata yaptım, bu kişiye karşı kusur işledim vesaire dediği varsa dahi, bunların yine bilinçsizce yaşadığı hayatın e, olması gerektiği için olduğunu kişi kabul etmesi lazım. İşte geçmişini affetmek ve hani derler ya, e, o seviyeye geldiği zaman insan geçmiş ve günahlarından, e, geçmiş ve gelecek günahlarından affolunur. E, geçmiş ve gelecek günahlardan, hadi geçmişimizi anladık, gelecek günahlardan artık bu idraka ulaştıktan sonra e, gelecekte de yaşantımıza tevhidi makamlar e, gözlüğüyle baktığımız için e, artık hata yapmayacağız. Yani e, yine eskisi gibi e, mesela diyelim beş sene sonra tevhid e, ilmi ile yaşadığımız zaman beş sene sonra bu tevhid ilmiyle yaşadığımız hayatın beş sene sonra arkamıza baktığımızda geçmişimizde bir hata olmadığını göreceğiz. Zaten ne oluyor? Geleceğimizi de ona göre inşa etmiş oluyoruz. Yani hatasız, günahsız, sevapsız bir şekilde düzenlemiş oluyoruz. Malum ki zatın e, yine o üç bölümü fena, tecelli ve cennetül zat dediğimiz bölümlerin cennetül zatında vahiy gelmeye başlar deniyor ama vahiy zaten gelip durmakta. Arıya vahyeden Allah insana vahyetmez mi? Zaten onun vahyi, yani onun emirleri olmasa bizler hiçbir fiiliyat gösteremeyiz. Çünkü sıfatlar da onun. Böyle düşündüğümüz zaman zaten bize vahyediliyormuş da e, vahyin ne olduğunu anlarız. Ama vahiy burada saflık ve berraklık demektir. Artık düşüncemiz bu şekilde. Önce kendimizi, geçmişimizi, geçmişte yaptığımız hata olarak bildiklerimizi e, temize çıkardıktan sonra etrafımızdaki insanların da kusur olarak gördüklerimizi, onları da tabii temizleyeceğiz. Artık biz alem kitabını okuduğumuz için Alem kitabını okuduğumuz için o alem kitabından aldığımız esintiler bizim vahyimizdir. İşte ne oldu? Kadir Gecesi vahyin indirilmesidir. Kadir Gecesi nedir bilir misiniz siz? Bin aydan daha hayırlıdır. Yani bir insan ömründen seksen üç nokta üç yıl yapar bin ay. Bir insan ömrüdür yani. Bin aylık ibadetten daha hayırlımış. Nedir? Kadir Gecesi'ni idrak ve ihya etmek. Yani fena fillah olmak. Zatın beka karşılığı zaten cemdir. E, cem de zaten e, orada biliyorsunuz kişi kendi eneliğine, kendi benliğini bulur. Yani Allah benliğiyle kişinin kendi benliği aynı bendir. Orada zaten e, bir teklik vardır. O teklik zevk edilir, kelama gelmez. Kelama geldiği zaman orası vahdaniyettir, birliktir. Sonra Hazretül Cem'e geçilir. İşte Hazretül Cem'e geçilmesiyle beraber o kişi de Muhammed doğmuştur. Çünkü Cem'de hak kula aynadır. Kişi kendi haklığını anlar. Hazretül Cem'e geldiği zaman da halkiyetin hak olduğunu, yani kesretin, o çokluk aleminin hak olduğunu anlar. İşte o kesret olan çokluk aleminin hak olması halkiyettir, kesrettir. E, bu alem sıfatlar alemi dendiğinde Allah'ın sıfatlarıdır. Allah'ın sıfatlarının ismi de Muhammed'dir. Onun için biz bu aleme beka zevkinde olan kardeşlerimiz için tafsilatı Muhammediye diyoruz. İşte Muhammed'in kişide doğumu bu şekildedir. Zahir alemde Muhammed doğmuştur, ondan sonra miraç yapmıştır. Batın olan bizim içsel, yani düşünce, bilinç ve zihin yapımızda bizler önce miraç yapıyoruz, sonra bizden Muhammed doğuyor. İşte bu alem zahirse bizim içsel, yani düşünce, bilinç ve zihnimiz batın. Zahirde olanın bizde tersi, yani içsel alemimizde tersine. Zahirde Muhammed doğar, ondan sonra miraç yapar. Biz miraç yaparak yaptıktan sonra Muhammed bizde doğar. Onun için diyoruz ya, tevhidi anlamak biraz tersliği anlamak demektir. Neyin tersliğini anlayacağız? Her şeyi ters mi anlayacağız? Hayır. Yani madde aleminde e, olgularını, objelerini ve tarihsel olay akışının e, bizde mana aleminde tersinedir. Peygamberimiz mağarada vahiy gelmiş, dokuz sene sonra miraç yapmış, iki sene sonra hicret yapmış.
Bir buçuk sene hicretten sonra Medine'de Mescid-i Aksa'da şey Medine'de Mescid-i Nebevi'de namaz kılarken dahi e, Mescid-i Aksa'ya kıble yapılmış. Sonra vahiy üzerine Kabe'ye dönülmesi gerektiği emredilmiş. Kabe'ye dönülmüş, kıble olarak Kabe dahil edilmiş. Ama bizler hayatımıza başladığımız zaman ben Müslümanlığı yaşamak istiyorum, ben İslam dinini anlamak istiyorum veya yaşamak istiyorum diyen kişi hemen namaza başlar. Namaza başladığı zaman ilk önce ne yapar? Kabe'ye kıble yapınır. Halbuki peygamberde vahiy geldi, miraç oldu, Mescid-i Aksa'ya kıble yapıldı, ondan sonra Kabe'ye kıble oldu. Ama biz bak onun en son pozisyonunda, en son ona kıble olandan biz kıble olarak başlıyoruz. Ancak o Kabe'ye kıble ediniyoruz ama işte orada şeriat üzere namaz kılıyoruz, tarikat üzere yol yürüyoruz. Ne zaman ki hakikat ilmini, yani bize Cenab-ı Hak bizden kendi görmek istiyorsa, kendi duymak, kendi konuşmak istiyorsa, o zaman hakikat ilmiyle müşerref oluyoruz. O zaman da biz Kabe'ye, yani e, şeriat olarak zahirde kıldığımız Kabe'ye e, kıble yapınıyoruz ama gönlümüz, düşüncemiz, aklımız, fikrimiz hakikat ilmini tahsil etmek için bir ilim ehline, yani bir insanı kamil olan Mescid-i Aksa'ya dönmek zorundayız. İşte sizlere sohbeti yapan ilim ehilleri Mescid-i Aksa'dır. Oraya doğru dönersiniz. Ondan sonra Mescid-i Aksa'nın ne olduğunu öğrendikten sonra Kabe'nin de ne olduğunu öğrenirsiniz. Demek ki bütün maksat kendi gönül Kabe'nize dönmekmiş. Zahiri namazlarda elbette ki bu alemde e, Arabistan'da bulunan Mekke şehrindeki o Kabe'ye doğru döneriz. Ama esas gönül Kabe'mizi bulmak için önce biz de Peygamberimiz gibi e, insanı kamil olan ilim ehli, yani Mescid-i Aksa'ya döner. Fena fillah, yani o bir rekatlık namaz olan fena fillah ki fiil, kıyam, sıfat, rükû, zat, secde bir rekat biter. Ondan sonra ikinci rekat Cem, Hazretül Cem, Cemül Cem olmak üzere ikinci rekada bittikten sonra kendi gönül Kabe'mize dönmüş oluruz. Şimdi artık burada gönlümüz e, gönül Kabe'sinde, bedenimiz şeriat namazını kılarken bu alemdeki Mekke'deki Kabe'ye namaz kılarız. Şimdi bakmayın orta yerde kimisi bedenini Kabe'ye döndürme diyor. E, zihnini, bilincini Kabe'ye döndür, o yeter sana diyor. Olmaz. Hem bedenimiz şeriat olarak namaz kılarken Kabe'ye döneceğiz. Hem de gönlümüz e, Mescid-i Aksa'dan, yani ilim ehlinden bu tahsili yaptıktan sonra kendi gönül Kabe'mizi bulacağız ki kendi gönül Kabe'mize dönük olacağız. Çünkü kuş iki kanatla uçar. Eğer içimiz, zihnimiz, bilincimiz, e, düşüncemiz ki orada gönül Kabe'sini bulduğumuz zaman ne demektir? Hani ilahide geçer ya Mısır'ın, senden görüp, benden görüp işiteni bildim ki o canan imiş. E şimdi gönül Kabe'sini bulmak, aa ben kendimi anladım demek değildir. Senden hak muhabbet çıkacak. Yani hak senden konuşacak. Hak senden ne konuşur? Abidik gubidik işler konuşmaz ki. Hak senden hakkı konuşur. Heh, mesele de bu zaten. Gönül Kabe'si demek odur. İşte mühim olan bizlerin makamlar cihetiyle düşüncemizde, yani bilincimizde, zihnimizde Allah kavramı, Muhammed kavramı, bunları oturtturmamız gerekir. Dışımızdakileri de reddetmeden bu alemde uygulama, efendim işte kandil gecesi mi varmış, bunlar bilmem ne zamanında çıkmış uydurma. Hayır. Makamlar, makamlarla ilgisi var. Bak ben sizlere makamlarla anlatmaya gayret ettim. Makamlarla ilişkisi olduğu için. Onlar makamlar bilmez onlar. Ama tarihsel bilgiyi baktığın zaman onların dediği doğrudur. Fakat onların bu alemde, yani Kadir Gecesi, yani kandil geceleri olarak beş kandil gecesi vardır değil mi? Bak beş vakit namazımız vardır gün içinde. Beş kandil gecemiz vardır yıl içinde. E şimdi felek, alem, boyut, paralel evren vesaire arıyorlar. Veya düşünüyorlar veya anlatıyorlar veya araştırıyorlar. İşte bir evren gün dönümü, yani bir günün dönüp durması.
Bir evrende, yani bir felekte yılın dönüp durması. Yani güne, dünyanın kendi etrafında dönmesiyle dünyanın güneş etrafında dönmesi. İki felek. İki felek yani iki döngüde de günlük döngüde beş vakit namaz, yıllık döngüde beş tane Kadir Gecesi vardır. Bir yıl on iki aydır. Mevlid kandili ile e, Kadir Gecesi, yani beş tane kandil bitinceye kadar içinde Ramazan vesaire üç aylar hepsini topladığın zaman hepsi de bir altı aylık kısımdadır. Bir altı ayda hiçbir şey yoktur. İşte ne oldu? O bir yıllık döngüde e, yarısı karanlık olan kandillerle aydınlanan, bir yarısında hiçbir şey yoktur. O da karanlık olan gibi düşünebilirsiniz. Yani bunlar zevki meselelerdir. Alemde olan hiçbir olayı biz itiraz etmeyiz. Çünkü alemde olan her şey ters yüzüyle bizim düşünce, zihin ve e, bilinç dediğimiz batın boyutumuzda, yani enfüsümüzde, içimizde oluşmakta. Eğer enfüste olanı, ya afakta olanı, zahirde yani dışımızda olan bu olayları kavrar, kavrar yapar da içimizi anlamazsak yarım kalırız. İçimizi anlar, zahirde bunları yapmazsak o zaman yine yarım kalırız. Onun için bize düşen görev dışımızda olana yaptığımız gibi içimizi de anlamak. İçimizi anladıktan sonra dışımızda yaptığımız e, hareketler veya ibadetler e, yok sayamayız. Onları yapmaya devam ediyoruz. Ne oluyoruz? İçimiz dışımız bir oluyor, tevhid oluyor. İşte o zaman insan insanı kamil oluyor, olgun insan oluyor. Öteki türlü hep yarım. Evet, hepinizin Mevlid Kandili mübarek olsun. Dışımızda elbette herkes kendi cihetiyle e, bu gecenin ve buna benzer kandil gecelerinin e, değerlendirmesini yapıyor. Yani yaşantıda çeşitli tatbikini uyguluyor. Tabii bu tatbiki uygularken bizim de vazifemiz, bizim içsel dediğimiz düşünce, bilinç ve zihin yapımızda bunlar neyi oluşturmakta, onu anlatmaya gayret ettik. Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Allah bütün kandil gecelerini, bütün ibadetleri ve yaşantımızdaki tüm zatın sıfatlardan fiilini kavramamızı nasip etsin.